Benim sizden isteğim şu. Elbette oylarınıza talibiz, her birimiz talibiz. Bu başka bir şey. Ama onun ötesinde Allah rızası için çırak çıkmayın. Allah rızası için çocuklarınızı çırak çıkartmayın. Allah rızası için manevi mevzularımız üzerinden birbirimizle itişmeyelim ki seçmen veli nimet olsun. Her bir siyasetçi gelsin, oylarınızı almak için topuk selamı versin, hazrolda dursun, resmi tazim olsun ve sizlerin oylarınıza talip olsun. Şuculuk buculuk üzerinden verilen oyların ne Türkiye'ye faydası var, ne bu kadınlara faydası var, ne de gençlere faydası var. İster Van'da doğsun, ister İstanbul'da. İster Kürt olsun, ister Türk olsun. Mutsuz çocuklarımız yurt dışına gidiyor hanımlar. Yurt dışına gitmek için yer arıyor. Doktor çocuklarımız garsonluğu tercih ediyor Almanya'da. Doktor olsun diye, mühendis olsun diye saçımızı süpürge ettik. Doğru mu? Çocuklarımızı okutmak için erkeklerden daha iyi bilir kadınlar. Çünkü onlar arttırır kurs alsın diye. Onlar mutfak masrafından arttırır kurs alsın, ders alsın, çocuğum kazansın diye. O okulları bitirip iş bulamayıp, atanamayıp haksızlığa uğrayan o üniversite mezunu çocuklarımız bizim buradan giderken etnik olarak farklılık var mı? Yok. Dini manada farklılık var mı? Yok. İnanç üzerinden farklılık var mı? Yok. Her biri nefes alamıyor. Van'daki de nefes alamıyor, İstanbul'daki de nefes alamıyor. Van'daki fakir ailelerin çocukları da bodurlaşıyor. İstanbul'daki fakir ailelerin çocukları da bodurluk başlamış. Yani kısa boy başlamış. Ben esnaf gezerken Çaldıran'da bir grup genç küçücük çocukla karşılaştım. Hepsi cin gibi. Süper zeka. Tabletiniz pandemi dönemiydi. İl başkanımız hatırlayacaktır. Tabletiniz var mı dedim. Bir tanesi böyle Oktay adı, acayip inanılmaz bir çocuk. Dedi ki bizim yok ama arkadaşlarımızın tableti vardı, onlara ikinci tablet verildi. Belediye eliyle. Neyi gördük biz o zaman? Bu sefer de haksızlığın, hırsızlığın, kayırmanın belediyeler eliyle yapıldığını gördük. Yani o çocuklardan. O çocukların okuma ihtiyacı, o çocukların fırsat eşitliği, o çocukların yarın önemli bir insan olma isteği, hayali yoktu.